Yaparız onu.
Ben Yiğit'i öldüren de bir görsün bakalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, neydi lan bu oyunun adı?
Tamam mikrofonu kapat.
Ee, bu oyundayız. Goose Goose Duck, ha, Goose Goose Duck'tayız. Şansımıza da ördek olduk arkadaşlar. Ne yaptığımızı da bilmiyorum. İlk defa oynayacağım. Ben ördeğim. Ördek öldürüyor herhalde, katil yani. Mikrofonum da kapalı. Birini öldürürsem, görürsem indireceğim direkt.
Baba ne haber lan? Ne haber lan?
İyiyim sen.
Tipsiz. Abi.
Arkadaşlar iyi ki öldürmedim.
Sana tipsiz
Tam öldürürken geldiler.
Yunus az gel, az gel.
güven.
Az gel şuraya gelsene, bir şey yapacağım. Bir şey var burada, gel.
Ha. Hayır, hayır, hayır. Yiğit gelsene sen de kanka. Yiğit sen de gel, Yiğit sen de gel bize.
Sana bir şey göstereyim, çabuk gel. Bak burada yangın tüpü var. Görüyor musun? Sana girsin.
<laughs> Yiğit ya. Yiğit. Çocuk uğraşmaz. Ya bu çocuğa yaklaşmayın bak. Ben buna hiç güvenmiyorum.
Tabii ki de.
Yiğit ya burada. Oğlum çocuk yok. Kim eksik? Ahmet'te yok şey yok.
Benim görevim.
Nasıl yapıyoruz bunu? Ananı satayım. Tam hatası.
Şurada sarı bir şey var. Yapamıyorum lan.
Artık. Oğlum. Kim oldu?
Beyler bayanlar, Melih'i buldum.
Melih ölmüş. Olamaz.
<laughs>
Hayır.
Beyler bayanlar.
Ömer lan katil. <laughs> O kadar şov yapma. Ömer lan katil.
Yok lan, ben haritanın en tepesindeydim oğlum.
Biliyordunuz, sizden
Ya bırak
Yastık var.
dağıldıktan sonra baktım.
oğlum sen beraber dolaşıyordunuz sürekli.
Görev yerine gittim. Melih'e baktım. Melih yerde yatıyor baygın.
Ama beraber dolaşıyordunuz bu arada.
Kimle?
Bak ben şeydeyim. Gölet düşleri diye bir yer var en yukarıda. Ben oradaydım.
Ya bırak kardeş sen sallama ya.
Hala oradayım şu an, hatta görev yapıyordum.
Ben bıraktığınız yerde görev yapıyordum motorlar kısmında. Yapamadım hatta, çok zor.
Şimdi kimden şüpheleniyorsunuz? Ne, ne yapalım?
Ben Yunus'tan şüpheleniyorum.
Ömer, Ömer, Ömer.
Hangisi?
D dört C, Ömer.
Memati'ye.
Emin misin?
Ya bırak oğlum, görev yapıyordum ben orada. Rüzgar Ömer'e ver Rüzgar. Nasıl oynuyoruz oğlum bu oyunu?
Oğlum siz ne malsınız böyle oynamam yapmayın.
Hangisi onun ben bilmiyorum ki ismini.
Memati'ye tıkla.
Ben bilmiyorum nasıl oynandığını bu arada.
Bir kere verince oluyor galiba.
Üzerine tıklayacağım Memati'nin, o zaman oylayabiliyorum.
Ben yürü git. Ömer'e tıklayayım. Ben tıkladım herhalde. Tıklamadım. Ne oluyor? Ne oluyor?
Sen oy vermiyorsun oğlum kimseye. Oy vermedim.
Lan neden veremedim?
Ben neden oy veremedim beyler?
Bana niye iki oy veriyorsunuz?
Ne bileyim.
Yürü git hapise attık seni.
Gir gitti iflas oldu ya.
Oğlum böyle adalet.
Aha! Koymuşuz. Lorke lorke lorke. Allah ceza versin.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ha. Gel. Git gelme Allah ceza.
Hay Allah. Numara kodu niye değişiyor bunu ya? Neredeler acaba? Birilerini öldürmem lazım. Burada kimse yok ki ya. Ne oluyor ya? Kesin kaybettim arkadaşlar. Pelikanı öldür diyor da. Oğlum.
Ver.
Eşek mi?
Kanka Yunus oldu belli oluyor.
<laughs>
Bir de geldi güven diyor.
Oğlum self rapor self rapor atacaktım.
Ama ben sana bir şey yapmadım bak. Öldürmedim Rüzgar, farkında mısın?
Bana pelikanı öldür diye görev verdi.
Sadece yuttum.
Pelikan sen miydin Yunus?
Evet kaçtım ben. Şey Rüzgar seni öldürmedim ama sadece yuttum bak, hala yaşıyordun.
Ya ben seni bulamadım.
Konuşuyordun hala Rüzgar.
Senin midende yaşıyordum ha.
Nasıl
Sa- sadece sen duyabiliyordun beni orada.
Canım konuşuyordun ama.
Ya yaşamıyordum.
Ben konuşuyorum.
<laughs> Hadi hazır.
Ne konuşuyorsun? Hazır bekliyoruz. Hemen verdi yüz on dokuz verdi. Yeni osuruk alalım. Rüzgar osuruk al osuruk. Çok sarıyor. Öldürmedim ha. Ben öldürmeyeceğim. Öldürmedim. Takılayım.
Hadi devam ki. Hemen hazır olun. Videoyu başlatacağım. Başlat Yunus. Yani videoyu devam ediyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Hop Yiğit. Ne haber?
İyi sen.
<laughs> Osurarak bile çıkıyor kanka. Mikrofon ayarlasana ayarlarda.
Oğlum benim görev yeri nerede ya? Bu ne lan? Öyle yapılıyormuş demek ki. Buranın kapısı nerede ya? Melih. Ha tamam yaptım.
Oy. Bu oyunda nedense böyle takılıyormuş hissiyatı var ama öyle mi gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Neden? Bunların yolu çok karışık ya. Bunlar ne? Ne oldu lan?
Ne oldu lan? Oğlum görevleri çok az yapmışız.
Biz ellemedik ya.
Beyler.
Pelikan yuttu beni ya yine.
Bu.
Oğlum bir şey diyeceğim. Görevleri çok az yapmışız.
Kendi kendimi yuttum mu?
Kanka Discord'dan konuşsanıza ya.
Oyundan ses gelmiyor mu?
Ben oyundan konuşamıyorum ben.
Tamam sen normal Discord'dan konuş, biz oyundan konuşalım da.
Tamam.
Tüm görevleri yapmışız.
Pelik
Çok az geldi görevler ya. Buradan arttırabiliyor muyum?
Pelikanı kapat. Pe- Pelikan çok şey güçlü.
Pelikan nasıl kapatıyoruz oğlum? Hangisi pelikan? Hemen şu Dodo
Pelikanı iptal et, onun yerine başka bir şey koy.
Valla ben önüme geleni yuttum da anlamadım nasıl bir şey olduğunu.
ne koyayım?
Bilmiyorum, kafana göre koy.
Suikastçı koyayım mı?
Ne? Kanka bir tane katil olsun ya.
Bir oyun başladığında iki kez toplantı sırasında bir yolu öldürdü. Yok. Ünlü kas koyalım o zaman ya. Onu koyalım. O bir şey yaramıyor zaten. Sadece uyarıyor.
Kanka bir tane bir şey vardı ya. Ölüleri yutan bir ölüleri yutuyordu ölüleri.
Dodo kuşu koyayım mı? Aynen hayır hayır. Şey yapalım kanka. Dodo kuşu koyayım. Ee, şey saatte de öldürmeye çalışsın kendini. O sarıyor.
Fark etmez.
Tamam. Bir tane katil yetiyor bize. Şey yapalım ya. Görevleri nasıl atlıyorum ona bakacağım.
Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Bir garip. Ha, Yiğit. Oğlum tam ben bir garip kaz olanım söylüyordum ya.
Efendim.
Bir garip kaz olan.
Dur. İlk görev aşağıdaymış lan.
Allah anlamadım bu oyunu. Çoğu oyunda kasmadan video çekiyorum ama bu oyunu anlamadım. Bu ne lan? Sallamak gerekiyormuş. Öyle oyunda takılma hissiyatı var gibi. Ama anlayamadım. Bir de sistem gereksinimi düşük olan bir oyun. Ne oldu beyler?
Beyler, yukarıdan kim geldi aşağıya? Şeyde buldum.
Ben en başta
Adını söyleyeyim.
Nerede buldunuz?
Ee, silah odasında buldum. Sesim kimden yankı yapıyor?
Ora nereye?
Silah odasında buldum beyler.
Kaan ben köprüdeymişim en son.
Haritadan bak.
Ben motordayım.
Valla biz Yiğit'leydik. Ben Yiğit'in yanından kaçtım şeye. E, köprüye kaçtım haberleşmeye. Orada görev yaptım.
Evet.
Sonra yukarı çıkarken öyle bir şekilde buldum.
Ben de görev yapıyordum.
Valla ben haberleşmenin oradayım. Görev yapıyorum.
Mürettebat odasına çıkarken.
Bitirdim ben.
Ne o zaman katil.
Ha bak ben şüphelendiğimi söyleyeyim iki dakika.
Evet.
Yiğit katil net.
Tamam kardeşim.
Neyse ben geçtim.
Bence geçelim ya.
Ben değilim.
Geçtim geçtim.
Geç verelim beyler.
Geç.
Yetimhane kundakçısı ne ya?
Geçti mi, ne oldu? <laughs> Tamam, kapı kapalı zaten. Biliyoruz herkes yukarıda. Hadi.
Bu ne ya böyle? Kapı nerede ya?
Sokak beni gör.
Yunus'a <laughs> şarkı söylüyor. Kim osurdu lan? Ahmetcan. Hay Allah ya. Nereye gidiyoruz? Kafeterya. Motorlar nerede ya?
Gidemiyorum. Ne oldu lan? Yine mi biz kazandık?
Bir oyun oynayalım.
Konuşma Yunus.
Şerif miydin lan sen? Oğlum yangın var diye dolaşıyorum orada.
Oğlum.
Niye öldürüyorsun?
Oğlum dodo kuşu ne işe yarıyor lan?
Ne bir yangın var diye inanmasın ya.
Ömer sen benim anladın mı?
Dodo kuşu ne lan?
Hey.
Harbi benimki ne işe yarıyor ben anlamadım.
Anladın mı benim olduğumu?
Dodo
Ha.
Ben dodo kuşu kendini öldürmeye çalışıyor.
Ha.
Evet kendi öldürtmeye çalışıyor.
Hadi başlat Yunus.
E İşte öldürmeye.
Bir tane şöyle bir şey yapıyor.
Ömer iti ya.
Anlıyorum. Bilgisayar reset mi atıyoruz lan? Nereye gidiyorum ben? Buradan yol var mı? Yok. Bu ne lan?
Güven.
Olmadı.
Şunu gezmez. Bak gel. Bak anlaşma yapalım. Gel ben. Ben değilim. Ama ben olsam bile söz seni öldürürüm.
Ne oldu lan?
Ne yapıyorsun Yiğit?
Bir şey bulundu diye bana yıldız işareti geldi.
Bende de şurada bir şey vardır. Ben görev yapayım. Evet, söz önünü veriyorum. Ben sinyal gönderiliyor. Gönderemedi abi. Daha gönderiyor.
Oğlum şu sarı şey nerede ya?
Nasıl yapar herhalde bu görev? Ne güzel. Ne gitti?
Neye göre koyuyoruz lan biz bu topları?
Güvenmiyor bana kimse ya. Çok iyi rol yaptığım için kimse bana güvenmiyor Yiğit ya. Vallahi ya. Ben yalnız kaldım.
Ney?
Bunlar niye olmuyor lan? Oldu.
Bilen seni gören diyor. Ben onu yapamadım ya. Burası nasıl yapılıyor böyle? Oyunları düzenle diyor. Ben ben düzenleyemem.
Sembolleri veriyor.
Tamam.
Arkadaşlar birkaç seçenek aklımda. Çünkü birkaç kişiyi taradım. Şey nerede lan? Ben neredeyim? Melih'i taramaya gideceğim arkadaşlar. Aha. Oğlum ya ben tam Melih olduğunu... Melih. Melih.
Oğlum ne meleği?
Melih sen... Ben seni tarattırdım.
Oğlum ben Rüzgar'ı öldürdüm. Ben şeriftim.
Ben seni tarattırdım.
Bu habire beni kovalıyor. Dedim ben bunu bir öldüreyim.
Ben ben seni tarattırdım.
Şeriftim ben.
Ben dedektiftim. Sen de şeytan <laughs> işareti çıktı. Ben senin şeyden kameralardan baktım nerede diye oraya geldim. Seni sorguladım. Yunus'u sorguladım temiz.
Ben oğlum ben şeriftim.
Ahmetcan sorgulayamadım.
Rüzgar'ı öldürdüm. Peşimde koşturuyordu.
Ben seni şikayet etmeye gidiyordum tam.
Dedim bu kesin katildir. Ben bunu öldüreyim dedim.
Ben tam seni düğmeye basacaktım.
Biraz arada kaynıyor. Yapacak bir şey yok.
Neyse başlatın hadi.
Geldim. Evet, Dodo kuşu kendini oylamada öldürtmeye çalışıyor Rüzgar. Hazır verin mesela. Ömer burada mısın?
Devam ki.
Ne işe yarıyor lan? Ahmet Cüen. Ne lan radyo dalgası?
Gel gel gel.
Ya.
Aa birader siz. Oha oha oha.
Herkes burada.
Beş olsun güçlü o hayır. Gel Rüzgar gel.
Lütfen seni takip ediyorum. Bir tane daha var.
Şu radyo uydularının da. Ay Allah ya.
Aa, bak yine mi?
Yapmıyorum radyosunun da. Kapı yok ya.
Yangını söndürün. Söndürün yangını.
Oğlum lan lan burada leş var.
<laughs> Astım var bende.
Arkadaşlar Yunus yanımdaydın gördün.
Onun can gitti.
Ben geldim içeride leş vardı. Ben girdiğimde içeride kim vardı?
Bir saniye ben vardım.
Peki.
Ben vardım hatta astımım var benim diye öksürerek girdim içeri.
Bu ne lan? Aşağıda.
Ben vardım bir de.
Yiğit vardı. Ben Yiğit'e güvenmiyorum. Yiğit katil.
Ne?
Yok abi Yunus Yunus net Yunus.
Oğlum
Yat Yunus ya.
Oğlum
vallahi ben içeri
Ben biraz köprüye geldim.
yukarıdan gittim. Rüzgar savun beni. Rüzgar bak yanımdaydı.
Ben ben Mehmet abiyle beraberdim.
ben içeri girdim.
Ben yukarıdan Rüzgar'ı ben
Oğlum ben oy veremiyorum.
Beraberdik zaten.
kaybettim. Yukarı doğru çıktım.
Biz yangın biz yangın
Öksürerek gittim oraya.
Oğlum ben içeri girdiğimde la ben içeri Yunus
Yiğit vardı sağ şeyin başında.
Kime veriyorum?
lan kesin bana iftira atıyor. Ben içeri girdim.
Yiğit'e ver. Yiğit'e ver.
Sisli dumanlıydı ortalık.
Oğlum ben Yiğit'e verdim yanlışlıkla. Yiğit ben sana
Oğlum içerisi içerisi sisli dumanlıydı. Ben içeri girdim. Yunus vardı, yanında da leş vardı.
Ben de o öksürerek girdim. Astımım var dedim hatta.
<laughs> Yiğit'i yanlışlıkla oy verdim.
İyi bakın bakayım şimdi kimmiş katil?
Bırak ölsün oydu zaten.
Al kaybettiniz geri zekalı.
Yunus'un. Suçlu.
Ben katil değilim ki.
Alo.
Hala it suçlu hem, hem suçlu hem güçlü ya.
Lan git.
Melih ne haber? Melih. Of. Ne güvenesiz. Güvenilmez bir insan olmuş. Çok iyi rol yaptığından mı? Anam ne oluyor? X, O.
Ne alaka?
Heh.
Ne oldu lan?
Çıkar.
Niye bak?
Oğlum az az Yunus az net Yunus.
Ya oğlum Melih ne yapıyorsun diye sordum ben.
Oğlum Yunus değil ya.
Ben katil miyim?
<laughs> Yok oğlum yok sensin.
Yunus geç ver, Yunus geç ver.
Geç ver ya, ben geç veriyorum abi. Geç veriyorsun.
Tamam kardeşim öldür beni o zaman lan.
Oğlum Yunus
Ben katil değilim ki geri zekalı.
Gelsin.
net dodo kuşu bu arada.
Dodo kuşu. Abi bu Melih Dodo kuşu olabilir. Geç de geç.
Dodo kuşu var mı lan burada? Ya varmış.
Var var.
Al şu Yunus aga.
Hayır ben ne alaka ben değil.
Az Yunus az. <laughs>
Ömer Ömer bak.
Sen dodo kuşusun Yunus.
Melih Dodo kuşu. Ömer katil.
Aynen aynen.
Kesin.
Aynen.
Bitti ya.
Rüzgar geç de Rüzgar geç ver.
Geç verdim ona.
Abi Leslie bir oylamasını yapalım.
Abi böyle bir şey olur mu ya?
Ha. Tamam.
Yunus kazanacak bak izle.
Aga Yunus katil değil. Yunus
Değilim.
Yunus katil ya.
Dodo kuşu da değilim. Sen Dodo kuşuysam eğer benim öldüğümde oyun biter. Kimse bana güvenme. Yalnız başıma ben yine efkarlı, ben yine tek.
Yunus. Yunus.
Yine, yine kara gözlerim fikrime bilmez.
Lan Yunus.
Ve taş gibi oturur her gece.
Melih. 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 Ahmetcan.
Yine seni özledim ve kader bir sevdik geçti keder. Nefsi. Aa burası yanıyor. Ay götüm yanıyor.
<laughs>
Götüm yanıyor. Götüm yanıyor. Götüm yanıyor. Şey nerede? Yangın söndürme tüpü nerede? Yangın söndürücü aletimsi tüpümsi şey. Tüp nerede? Tüp nerede? Tüp yok. Tüp.
Aha gördü tipi arkadaşlar. <laughs>
Oğlum Rüzgar katil. Gözümün önünde öldürdü.
Ya ama yanımdan geçtin.
oğlum nasıl Rüzgar katil?
Zaten cesedin başında şey vardı. Ne bileyim.
Kanka en son sen vardın orada.
Ben senin yanından geçen bendim.
Ne yaptın?
Ben e, sabotaja daha yeni gidiyorum.
Kim katil?
Nasıl ben vardım en son orada?
Gelmiyorum oğlum. Ben ölünün yanında Rüzgar'ı gördüm.
Şerif, Şerif benim.
Aga
Bilmiyorum kanka. Ama büyük ihtimalle Rüzgar.
D dört C yalan söylüyor.
bence Rüzgar değil.
Arkadaşlar Melih yanlış gör...
Aga Rüzgar değil bence.
<laughs> Mikrofon açıkmış.
Bilmiyorum.
Ben şerifim. Zaten seni orada vuracaktım, vazgeçtim.
<laughs> Ne yapıyorsunuz lan?
Sessiz ol.
Herkes birbirine oy vermiş.
<laughs>
Aga ben inanıyorum ki kaybedeceğiz.
Ben
Beyler görüşürüz.
Aha.
Yunus.
Hayda.
Oğlum ne bekliyorsunuz gel?
Ko- kolaydı.
Çıkan mı biliyoruz?
arkadaşlar çok bekliyorum ya.
Mal Yunus.
Yunus benim nerede olduğumu görüyor mu şu an?
Allah senin bir bir türlü belanı vermesin. Hadi gidelim. Evet, toplantı yerine Rüzgar koş. Ortadaki çanı çal. Soldan git. Hayır sol sol sol.
Çanı çalmaya gelin.
Ama hayır gelirsen kesecek adam. <laughs> Abi sen çok şerefsizsin.
Nerede nerede? Çan nerede?
Kolaydı.
Elif. Elif bastana ne bekliyor?
Çanın yerini bilmiyorum ki ben.
Melih, Melih, Melih.
Duasını mı yapıyorsun bak?
Bastım mal.
Melih sen aslında yanından sen D, D üç C geçti. D dört C. Sen, sen onu Rüzgar
Ben geçtim işte onun yanından.
Görmedim ben onu.
zannettin. Yunus'u öldürdü.
Rüzgar oğlum.
Oğlum Yunus sen niye bağırıyorsun lan? Götüm yandı, götüm yandı diye.
Ya ben hepinizi birden karıştırdım.
Hayır adamın önünde öldürdüler. Hala bekliyorlar. Kapı açılmış. Bunlar hala bekliyor.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha
Geri
Kapı
fazlası için like
zekalı.
açık değildi oğlum.
atıp abone olmayı unutmayın.
Yok lan kapalıydı oğlum.
Görüşmek üzere. Bay bay.